Kediler gündüz vakti pek ortalarda görünmeyi sevmezler. Çünkü günün 12 ila 16 saatini uyuyarak geçirirler. Ancak kedilerin uyanık oldukları zamanlar da yok değil. Geceleri kedileri pek görmediğimiz için çoğumuz kedilerin gececi hayvanlar olduğunu tahmin edebiliriz. Her ne kadar günlük rutinlerini sahiplerinin yaşantılarına göre ayarlamaya çalışıyor olsalar da geceleri yaşamak kedilerin hala genlerinde bulunuyor. Bunun için gün boyu siz çalışırken uyuyan kedinizin gece olduğunda sizinle oynamak için hareketlendiğini görebilirsiniz. Kedisinin gece yaptığı davranışları merak eden Tayland'da yaşayan kedi sahibi de kendisi geceleri uyurken kedisinin ne yaptığını öğrenmek için odasına gizli kamera kurmuş ve bu görüntüleri izlediğinde hiç de tahmin edemeyeceği görüntülerle karşılaşmış. Tayland'da yaşayan Lomfonten, kediler üzerine kurulu olan bir Facebook grubu Cat Lovers Club'da kedisinin geceleri yaptığı hareketleri gruptakilerle paylaşmış. Facebook'ta paylaşılan görüntülerin kısa çapta sansasyon yaratmasından sonra Lomfonten ve kedisi dünya çapında büyük bir üne kavuşmuş. Facebook'ta paylaşılan görüntülerde sevimli kedinin sahibinin üzerine çıktığı ve onunla uyurken bile oyunlar oynadığı görülüyormuş. Sahibine duyduğu sevgiden neredeyse onu boğacak derecede ilgi gösteren bu kedi, hayvanların insanlara olan sevgisinin en büyük örneklerinden bir tanesidir. Peki, kedilerin geceleri yaptığı bu davranışların nereden geldiğini biliyor musunuz? Hazırsanız gelin bunu beraber öğrenelim. Evcil kedilerin ataları çoğunlukla vahşi Afrika kedileridir. Genellikle geceleri avlanarak geçiren bu kediler evcilleştirilmelerinin ardından günlük rutinleri insanların gündelik yaşantısıyla daha uyumlu bir hale gelmiştir. Ancak kedilerin genlerinde olan bu dürtü azalmış olsa da halen geceleri devam ediyor. Kedilerin geceleri neler yaptığını merak eden tek kişi tabii ki Taylandlı Lomfonten olmamış. Bu konuyla ilgili aynı zamanda binlerce bilim insanının araştırma yaptığını görmek de mümkün. Georgia Üniversitesi'nden araştırmacılar Atlanta bölgesinde 55 kediye küçük kameralar yerleştirmişler. Daha sonra bu kameraların kaydettiği 37 saatlik görüntüleri seyretmişler ve kedilerin geceleri nasıl davrandıkları konusunda fikir sahibi olmaya çalışmışlar. Tıpkı ataları gibi bu sokak kedilerinin de %44'ü vahşi yaşamda avlanmayı tercih etmiş. İster ev kedisi olsun, ister sokak kedisi. Kedilerin çoğu geceleri aktif haldedir ve acı acı miyavlamalarını en çok geceleri duyarız. Bu acayip sesleri neden çıkardıklarına dair pek çok sebep söylenebilir. Mesela yaşlı olmaları, stresli olmaları, sağlık sorunları yaşıyor olmaları veya sadece sıkılmış olmaları. Bu ses daha çok dışarıda oyun oynama imkanı olmayan ev kedilerinde görülüyor. Eğer sizin kediniz de uykunuzu gecenin bir yarısında bölüyorsa bunun için yapabileceğiniz birkaç şey var.
Tıpkı çocuklarda olduğu gibi kedinizi gündüz vakti özellikle uykuya çekilmeden hemen önce oyun oynayarak yormak işe yarayabilir. Özellikle yemeklerden sonra derin bir uykuya daldıklarını düşünürsek yatmadan önce kedinizi beslemekte iyi bir yol olacaktır. Şunu unutmayın, kediniz sizi çok seviyor olsa da geceleri siz uyurken istemeden size zarar verme ihtimalleri vardır. Bir kedi göz bebeğinin göz kapağı altındaki hareketlerini fark edebilir ve hareket eden bu şeye vurmayı veya onu tırmalamayı eğlenceli bir oyun olarak görebilir. Biraz üzücü olsa da rahat ve tehlikesiz bir gece uykusu için kedinizi yatak odanızın dışında tutmak sizin için daha iyi bir çözüm olacaktır. Kediler insanlarla bağ kuran tek evcil hayvan değiller. Köpekler de kediler kadar, hatta onlardan daha çok insanlara bağlıdırlar. Biz de size geçmiş günlerde bir köpek ve insan arasında yaşanmış olan duygusal bir hikayeden bahsedeceğiz. Size anlatacağımız bu hikayenin baş kahramanlarından olan bu adam, köpeğinin her gece uyurken kendisini izlemesinden rahatsız olmuş ve köpeğinin tuhaf davranışlarının altındaki nedeni öğrenmeye çalışmış. Ancak gerçeği öğrenince kalbinin bu kadar kırılacağına ihtimal dahi vermemiştir. Çin'de yaşayan kahramanımız bir gün yalnızlık çektiği için köpek sahiplenmek istemiş ve bunun için de en doğru yerin barınaklar olduğuna karar vermiş. Barınaklarda yaşayan köpekler her ne kadar psikolojik anlamda kötü bir halde olsalar da adam onlara ikinci bir şansın verilmesi gerektiğini düşünmüş ve barınağa doğru yola çıkmış. Barınağa giden adamın dikkatini hemen Golden Retriever cinsi bir köpek çekmiş ve köpekle arasında duygusal bir bağ oluşmuş. Bunun ardından adam kararını vermiş ve köpeği alıp evine götürmüş. Doğru bir seçim yaptığını düşünen adam köpeğinin sadık ve iyi bir dost olacağına sonuna kadar inanıyormuş. Adamın yakın çevresi ve komşularıyla da tanışan köpek hepsine sevgiyle yaklaşmış ve kısa süre içinde evin kalıcı üyesi haline gelmiş. Fakat kısa bir süre sonra adam köpekte bazı değişiklikler fark etmiş. Köpek tüm gece boyunca adamı uyurken izliyor ve bir saniye bile uyumuyormuş. Bu tuhaflıkların üzerine adam yatak odasının kapısına köpek içeri girmesin diye küçük bir kapı yapmış. Ama yine de köpek her gece bu kapının üzerine çıkıp sahibini izlemeye başlamış. İlk başta köpeğindeki bu garipliği önemsemeyen adam, köpeği aynı şekilde davranmaya devam edince kaygılanmaya başlamış. İlk olarak adam köpeğinin uyumamasının nedeni olarak onun hiç yorulmadığını düşünmüş ve köpeğiyle gündüz oyunlar oynayarak gece yorgun düşmesini sağlamış. Fakat yine de köpek bir saniye bile gözünü kırpmamış ve onu uyurken izlemeye devam etmiş. Bunun üzerine daha da endişelenen adam köpeğinin sağlığında bir problem olabilme ihtimalini düşünerek onu veterinere götürmüş. Ancak veteriner köpeği inceledikten sonra herhangi bir fiziksel problemi olmadığını söylemiş.
Veterinerden sonra adamın köpekle ilgili endişeleri daha da artmış. Fiziksel bir problemi de yoksa neden uyumak yerine beni izliyor ki diye düşünen adamın korkusu daha da artmış. En sonunda adam köpeğiyle ilgili bu büyük gizemi çözebilmek için barınağa tekrar gitmeye karar vermiş. Barınak çalışanlarına durumu anlatıp sebebinin köpeğinin geçmişiyle ilgili olup olmadığını sormuştur. Köpeğinin hüzünlü geçmişi de o an ortaya çıkmış. Barınak çalışanı köpeğin eski sahibinin eşi hamile kaldığında barınağa terk edildiğini söylemiş. Yeni doğacak bebekle birlikte bir köpeğe bakmanın zor olacağını düşünen çift köpeği barınağa bırakmaya karar vermişler. Ancak önceki sahipleri köpeklerinin gözünün içine bakarak onu terk edemeyeceklerini anlayınca köpeklerinin uyumasını beklemişler. Daha sonra ise köpeği barınağa bırakmışlar. Zavallı köpek ise uyanınca kendini hiç tanımadığı bir yerde bulmuş ve hayatının en büyük acısını yaşamış. Adam köpeğinin hüzünlü geçmişini öğrenince hem şaşırmış hem de üzülmüştür. Terk edilmenin ardından kalbi kırılan köpek tekrar insanlara güvenmekte zorlanmakta ve yeni ailesi de onu uykusunda terk edeceğini düşünerek uyumayı reddetmektedir. Bunları düşünürken adam gözyaşlarına hakim olamamış ve eve gidince ilk iş olarak odasındaki kapıyı çıkarmıştır. Böylece adam köpeğinin güvenini yavaş yavaş kazanmaya başlamıştır. Neyse ki bu duyarlı davranış hemen karşılık bulmuş ve köpek yatağa çıkıp sahibiyle uyumaya başlamıştır. Daha sonra adam köpeğiyle yaşadığı bu duygu dolu anları kendi sosyal medya hesabında paylaşmış ve insanları hayvanlar, özellikle de köpekler konusunda duyarlı olmaya davet etmiştir. Kısa süre içerisinde viral haline gelen paylaşım insanlara bir kez daha köpeklerin de biz insanlar gibi duygular olduğunu göstermiştir. Yapılan bilimsel araştırmalar da köpeklerin ne kadar duyarlı ve duygulu olduklarını gösteriyor. Eğer siz de köpekler ve kediler hakkında bizim gibi düşünüyor ve çevrenizdeki kişilerin özellikle evcil hayvanlar konusunda bilinçlenmesini istiyorsanız videomuzu paylaşmayı unutmayın.